Evet gençler, bir konu iki sorunun ikinci turunun son sorusu modern fiziğin teknolojideki kullanım alanları. Şekildeki görseli verilen MR yani manyetik rezonans cihazı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. İnsan sağlığına zararlıdır kısmı kesinlikle yanlış. Burada görüntüleme teknolojisi olarak kullanılıyor ve görüntüleme teknolojisinde manyetik rezonansta elde edilen şey radyo dalgaları yardımıyla elde edilir ve radyo dalgalarının frekansları ve enerjileri düşük oldukları için radyoaktif madde içermezler ve insan vücudunda herhangi bir zararları, yan etkileri şu anki teknolojide bilinmiyor ya da yok diyebiliriz. İkinci sorumuz teknolojik kullanım amacı olarak, yani bir devre elemanı olarak da kullanabiliyoruz. Bunu şekildeki verilen alternatif akım devresinde uygulanan gerilimin zamanla değişimini gösteriyor. Bak, gerilim bir maksimum oluyor, bir minimum oluyor, bir maksimum oluyor, bir minimum oluyor. Çünkü alternatif akım kaynağı hem sol tarafa hem sağ tarafa doğru akım uyguluyor. Bak, sol taraftan gidelim. Geldik. Geldik. Diyot var, üzerinden tek yönde akım geçirdi. Karşıya geçemedi. Geldi buradan. Yine aynı şekilde sol taraf ve sağ tarafa bölünerek devam etti. Gitti. Şimdi alternatif akımın sol tarafıyla çizileni yaptım. Bu devre kendini tamamladı ve devam etti. Bir de sağ tarafından yollayalım. Sağ tarafından da yolladığım yine geldi. Geldi. Yukarı gidemedi çünkü ters diyot var. Sol taraftan gitti. Yine bunun gibi sol tarafa gidemedi. Yukarıya çıktı. Yukarıya geldiğinde yine ikiye bölündü. Yani alternatif akım kaynağı kullandım. Diyotlarla beraber bunu yönlendirdim ve sürekli bir akım sağladım. Yani akım artık bu alternatif akım kaynağı yardımıyla akım artık sürekli olarak düzenli olarak akıyor. Bir kesinti söz konusu değil. Gidiyor geliyor gidiyor geliyormuş gibi bir şey oluyor ama biz onu algılayamıyoruz. O zaman akım burada böyle maksimum değerine minimum değerine inmiyor. Ya da burada herhangi bir yerde kesikli olmuyor. Aşağı inmiyor, yukarı çıkmıyor ya da kesikli olmuyor. Yani burada akım hep düzenli olarak akacak ve maksimum minimum değeri ortadan geçtikleri zaman çok parlak olacak, sonra devam edecek ama sürekli belirli bir şiddette yanacak. İşte bu tam da devre doğrultucu sistemler, alternatif akım kaynağı ve diyotlar yardımıyla sürekli ve düzenli bir akımı elde edebildiğim bir devre elemanıdır.